Arkadaşlar, trigonometri toplam fark formülleri 2 dersimize hoş geldiniz. Bugün toplam fark formüllerinin ikinci dersini yapacağız arkadaşlar. Birinci dersimizde arkadaşlar her zaman bildiğiniz üzere birinci derslerimizde sadece formülleri ve konuyu çok mümkün olduğu kadar sade anlatıyor. Başka konuları içine sokmuyoruz. Ve biz ikinci derslerimizde orta, orta zor ve zor sorular çözüyoruz. Üçüncü derslerimizde de çok zor sorular çözüyoruz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda ne diyor? 1 eksi tanjant pi bölü 12 bölü tanjant pi bölü 12 artı 1 üzeri eksi 2 nedir diye soruluyor arkadaşlar. Ben bunu görür görmez aklıma şu geliyor arkadaşlar. Tanjant x artı y neydi arkadaşlar? Tanjant olduğu gibi yazılıyordu. Bölü artıysa eksi 1 eksi tan x çarpı tan y. Şimdi şuradaki yukarıdaki eksi ne işe yarıyordu arkadaşlar? Payla payın yerini değiştiriyordu. O zaman değiştirelim. Tanjant pi bölü 12 artı 1 üzeri 2 bölü tanjant şöyle yazalım. 1 eksi tanjant pi bölü 12'dir arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere biraz bu formüle benzedi ama şurası yok değil mi arkadaşlar? Orayı da şöyle ekleyebilir miyiz arkadaşlar? Buraya 1 olarak biz ne biliyoruz? Tanjant 45 1'dir. Bunun da radyan cinsinden pi bölü 12 radyan olduğu için pi bölü 12'ye göre yani tanjant 45'i radyan cinsinden nasıl yazabiliriz? Pi bölü 4 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Bakın buraya da bunları ekledim çarpı olarak. Tanjant pi bölü 4 1'dir arkadaşlar. Yani her tarafa 1 ekleyebilirim. Şimdi o zaman <clears throat> bizim formülümüz şuna geldi mi arkadaşlar? Bakın tanjant olduğu gibi yazıldı. Artıysa eksi ve bu. Demek ki bu ifademiz neye eşitmiş arkadaşlar? Pi bölü 12 artı pi bölü 4'müş arkadaşlar. Ve bunun da ikinci derecesi var. Peki burayı 3 ile paydayı genişletirsek ne olur arkadaşlar? Tanjant pi artı 3 pi bölü 12 arkadaşlar. Burası da nedir? 2'dir. 4pi'yi 12'ye bölersek ne olur arkadaşlar? Tanjant pi bölü 3 mü olmuş olur arkadaşlar? 4pi bölü 12. 4pi bölü 12 olduğu için her tarafı 4 ile sadeleştirdim. Peki pi bölü 3 neydi? Pi 180'di. 183'e bölerseniz 60. Demek ki bu ifadede neye eşitmiş arkadaşlar? Tanjant 60'ın neymiş arkadaşlar? Karesiymiş. Tanjant 60'da ezbere biliyorduk. Kök 3'tü. Kök 3'ün karesi de nedir arkadaşlar? 3'tür. Bu sorumuzun da cevabı.
Gelelim <clears throat> soru 2'ye. Bir ABC üçgeninde arkadaşlar trigonometride bir ABC üçgeni soruyorsa hemen aklımıza ne geliyor? Bu üçgenlerin arkadaşlar iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. Kosinüs C açısı 7 bölü 2 ise kosinüs A kosinüs B'nin karesi, sinüs A sinüs B'nin karesi bölü sin kare C değeri nedir diye soruluyor. Şimdi biz ne biliyoruz? Onun haricinde x artı y'nin karesi. Neydi bu? X kare artı 2xy artı y kare. İstersek bunu şöyle de yazabiliyoruz arkadaşlar. Toplamada yer değişikliği vardır. O zaman yazalım buraya arkadaşlar. Kosinüs kare A artı kosinüs kare B artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kosinüs A kosinüs B artı buraya alalım. Sinüs A'nın karesi artı sinüs kare B eksi 2 çarpı sinüs A çarpı sinüs B'dir arkadaşlar. Sığdırmış olduk. Şimdi herkesi kendi eşitleriyle yan yana getirelim. Mesela şununla ne yapalım? Şunu bir araya getirelim. Ne olur arkadaşlar? Kosinüs kare A artı sinüs kare A olur. Artı şu ifadeyle de bu ifadeyi yan yana getirelim arkadaşlar. Sinüs kare B artı kosinüs kare B'dir arkadaşlar. Artı burada ne kaldı? 2 kosinüs A çarpı kosinüs B. Burada ne kaldı arkadaşlar? Eksi 2 sinüs A çarpı sinüs B kalmış oldu. Şurası ne arkadaşlar? 1. Burası ne arkadaşlar? Burası da 1. Artı şurayı iki parantezine alırsam ne olur arkadaşlar? Kosinüs A, kosinüs B eksi sinüs A, sinüs B'dir arkadaşlar. 1, 1 daha 2 yaptı. Artı 2 çarpı. Peki burası nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz bizim kosinüs A artı B'nin bir formülü vardı. O formülün aynısı mı? Evet. Kosinüs 2 çarpı kosinüs A artı B formülüdür arkadaşlar. Bölü neyimiz var arkadaşlar? Sinüs kare C. Ufak ufak artık bunu yerleştirebiliriz. Peki biz ne demiştik az önce? A artı B artı C üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Öyleyse arkadaşlar ben A artı B yerine ne yazabilirim? Şunu yazabilirim. 180 eksi C diyebilirim arkadaşlar. O zaman yerine yerleştirelim bunu. 2 artı 2 çarpı kosinüs A artı B yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? 180 eksi C yazmış oldum. Bölü.
Sinüs kare C demiş arkadaşlar. Şimdi biz bunları hep gördüğümüz zaman ne aklımıza geliyor arkadaşlar? Bizim sinüs kare C artı kosinüs kare C 1'di arkadaşlar. Değil mi? Şimdi onu da şuraya rengini değiştirerek yazalım. Yani sinüs kare x artı kosinüs kare y 1'di. Buradan mesela sinüs kare x nedir? 1 eksi, pardon şurası x olacaktı. 1 eksi kosinüs kare x. O zaman ben buraya 1 eksi kosinüs kare c diyebilir miyim arkadaşlar bunun yerine? Evet. Peki bizim ne biliyoruz? 90'ı, 180'i, 270'i ve 360'ı gördüğümüz zaman biz bunları siliyoruz ve bunların yerine ne yazıyoruz? Bölgelerine dikkat ederek kendisini yazıyoruz. Bunun yaptığımız dersi link olarak koyacağım arkadaşlar. 2 artı 2. Bu gitti. Ne oldu arkadaşlar? Kosinüs C olmuş oldu. Peki burası kaçıncı bölge arkadaşlar? İkinci. İkinci bölge olduğu için bu nasıl gidecek? 180 giderken buraya eksi gelecek. Onun için burayı da eksi yaptım. Bölü. Peki bu da nedir arkadaşlar? Karesi. Karesi olduğu için 1 eksi kosinüs C 2 kare farkından 1 artı kosinüs C diyebilirim. Şimdi burada devam edersek arkadaşlar burayı iki parantezine aldım. 1 eksi cos C bölü 1 eksi cos C çarpı 1 artı cos C'dir arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar dikkat ederseniz ne olur? Şunlar birbirini götürdü. Sorumuz 2 bölü 1 artı cos C olmuş oldu. Peki biz burada ne biliyoruz dersimizin sorumuzun hemen başında? Cos C'nin 7 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Onu da buraya sığdıralım. Ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Biraz daha çekeyim. 2 bölü 1 artı cos C 2 bölü 7 idi arkadaşlar. Bakın burada 2 bölü 7 idi. Paydaları eşitlersek ne çıkar arkadaşlar? 2 bölü 7 kere 1 7, 2 daha 9 bölü 7. Birinciyi aynen yazdım. İkinci ters çevirip çarparsam bu da ne çıkmış oldu arkadaşlar? 14 bölü 9 çıkmış oldu arkadaşlar. Gelelim soru 3'ümüze. 5 sinüs x eksi 3 kosinüs x eşittir 0 ise sinüs 45 artı x nedir? Şimdi biz ne biliyoruz? Sinüs x artı y neydi arkadaşlar? Sinüs x kosinüs y artısı artı sinüs y kosinüs x'ti arkadaşlar. Şimdi bu bizim klasik bir şeyimiz arkadaşlar. Burada şunu yapacağız hemen. Eksi 3 cos x'i öbür tarafa atıyorum. 5 sinüs x eşittir 3 kosinüs x. 5 sinüs x eşittir 3 kosinüs x. Her tarafı kosinüs x'e bölüyorum arkadaşlar. Her tarafı 5'e de böldüğüm zaman burada ne kaldı? Sinüs x bölü kosinüs x eşittir 3 bölü 5. Bu ifadede neye eşit arkadaşlar? Tanjant x'e eşit. Tanjant x 3 bölü 5'miş arkadaşlar. Şimdi tanjant x 3 bölü 5 ise buraya x dedim. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu arkadaşlar. Karşımız 3, komşumuz ne? 5. Yanlış da buraya sakın ha koymayalım arkadaşlar. Burası da ne yapar? 25. 9 daha 34 yapar kök içerisinde. Peki bir önce yazdığımız formülümüzü hemen burada uygulayalım. Bunu açarsak nedir arkadaşlar? Şurada yazdığımız formül gibi sinüs 45 kosinüs x artıysa artı sinüs x kosinüs 45'tir arkadaşlar. Sinüs 45 neydi? Kök 2 bölü 2. Kosinüs x nedir arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüstü 5 bölü kök 34. Sinüs x nedir arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüs 3 bölü kök 34. Kosinüs 45 de nedir? Kök 2 bölü 2'dir arkadaşlar. Buradan sorumuzun cevabı ne yapar? 5 kök 2, 3 kök 2 daha arkadaşlar. 8 kök 2 bölü 2 çarpı kök 34 yapmış olduk. Burası daha da sadeleştirilebilir. O kısmıyla uğraşmayacağız arkadaşlar. Gelelim soru dördümüze. Soru dördümüzde de ne diyor? Bir kare verilmiş. ABCD bir kare. AC yani bir kenar uzunluğumuz 3FC 2EB olduğuna göre tanjant nedir? Trigonometri arkadaşlar ilk dersimizde söylediğimiz üzere bir dik üçgende nedir? Açılarla kenarlar arasındaki orantı ilişkisini kurardı. Şimdi hem 3 hem 2 dediği için ben bir kenarıma ne diyeyim arkadaşlar? 6 demiş olayım. Bir kenarım 6 olursa, niye 6 dedim? Hem 3'e hem 2'ye rahat bölünsün. O zaman FC nedir? 3'e böldünüz 2. EB nedir arkadaşlar? 2'ye böldünüz 3. EB de 3'müş arkadaşlar. Şimdi burası 6, burası 2, burası 3 ve bu bir kare. O zaman kare ise her kenarda 6 ise buralarda ne olacak? 3, 3 paylaşmış olacak.
Peki tanjant x nedir arkadaşlar? Tanjant x'e gelelim. Biz burada şuradan şöyle bir çizgi çekersek arkadaşlar. Buraya Muğla, buraya Niğde dersek. Tanjant x, Muğla artı Niğde mi olur? Evet. Şimdi bununla bu paralel. O zaman burası Muğla'ysa burası da Muğla mıdır? Çünkü M ile bu M'yi oluşturan aynı doğrular ve paralel doğrular ve birbirinin zıttına bakıyor Z kuralında. Burası N ise burası da aynı şekilde N midir? N'dir arkadaşlar Z kuralında. Peki tanjant neydi? Tanjant M artı tanjant N bölü 1 eksi tanjant M çarpı tanjant N'dir arkadaşlar. Şimdi şu üçgende dik üçgen çünkü bu bir kare. Buradan ben tanjant M'yi bulabilir miyim? Evet. Karşı bölü komşu 4 bölü 3 artı tanjant N'yi de şu çizgili üçgenden bulabilirim. Karşı bölü nedir? Komşudur arkadaşlar. Bölü 1 eksi tanjant M'yi 4 bölü 3 bulduk. Tanjant N'yi de ne bulduk arkadaşlar? 2 bölü 6 bulmuş olduk. Şimdi bunu ufakça bir yukarı çekersek. Şurayı ne yapalım arkadaşlar? 2 ile çarptığımız zaman paydayı genişletiyorum. 2 ile genişlettim. 8, 2 daha 10 bölü 6 bölü. Arkadaşlar burası 2 ile 6'yı sadeleştirdim. 3, 9. Yani şurayı da 9 bölü 9 yaptım arkadaşlar. Burası da 4 bölü 9. Mümkün olduğu kadar işlemin içinde kaybolmak istemiyorum. Trigonometride kalmak istiyorum arkadaşlar. Burası da 9 bölü 5. Bölme işlemi. Bunları rahat yapacağınızı biliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan sonuç ne olur? 90 bölü 30 olur arkadaşlar. O da nedir? Cevabımız 3'müş. Gelelim soru 5'e. Soru 5'te ne diyor? Tanjant arc sinüs 3 bölü 5 artı arc kosinüs 5 bölü 13 nedir diye soruluyor. Biz ne diyorduk? Arklı ifadelere x ve y diyoruz. Şimdi şu ifadeye ne diyelim? Bu ifadeye x diyelim. Bu ifadeye de y diyelim arkadaşlar. O zaman bize ne soruluyor arkadaşlar? Tanjant x artı y deniliyor. Şimdi tanjant x artı y'nin formülü neydi? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi artı ise eksi tanjant x çarpı tanjant y idi arkadaşlar. Şimdi biz arc sinüs 3 bölü 5'e x dedik. Arc sinüs 3 bölü 5'e x dedik. Arc neydi arkadaşlar? Arc'la ilgili dersimizde onu da linkini bu derse ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyorduk. Sinüsün fonksiyon tersiydi. Yani x ile 3 bölü 5'i yer değiştirirseniz arc ne yapar? Kalkar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere f3 5 ise f'in tersi 5 3'tür. Tekrar yer değiştirirseniz o da budur. Geldiği yer esas burası. Yani arc dediğimiz şey trigonometrik fonksiyonların ters fonksiyonuydu. Şimdi burada üçgenimizi çizersek burası ne yapar? X, burası 3, burası 5, burası 4. Demek ki tanjant x'imiz burada ne çıkar arkadaşlar? Tanjant x karşı bölü komşudan 3 bölü 4. 3 bölü 4 artı 1 eksi 3 bölü 4. Peki arc kosinüs 5 bölü 13'te neydi? Y idi. Yine iç dış değiştirdik arkadaşlar. 5 bölü 13 oldu. Burası y, burası dik, burası 5, burası 13. Komşu bölü neydi arkadaşlar? Hipotenüstü. O zaman karşımızda ne çıkacak? 12 mi çıkacak arkadaşlar? Evet. O zaman tanjant y'de ne olacak? Karşı bölü nedir arkadaşlar? Komşudur. Yani tanjant y'miz de buradan ne çıktı? 12 bölü 5 çıkmış oldu arkadaşlar. Burada paydalar eşitlersek 15 artı 48 bölü 20 bölü burası 20 bölü 20 eksi 36 bölü 20 yapmış oldu. Burası ne yapar? 48, 10 daha 58, 5 daha 63 bölü 20. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarptık arkadaşlar. Burası da ne yaptı? 16 mı yaptı? Eksi 16. 20'ler gitti. Sonucumuz eksi 63 bölü 16'dır arkadaşlar. Birinci aynen yazdık. İkinci ters çevirip çarptık. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Ne diyor? Bir kel üçgeninde sinüs K, sinüs E, kosinüs K, kosinüs E verilmiş ve bu verilmiş ifadesinin değeri nedir? Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar, burada ne var? Sinüs sinüs, kosinüs kosinüs. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Kosinüs x eksi y neydi? Kosinüs x, kosinüs y.
Pardon, artı olursa bu da nedir? Sinüs x sinüs y'ydi. Kosinüs de artıysa eksiydi. Sinüs de artıysa artı, eksi ise eksiydi. Bakın kosinüsün önü artı ama burada kosinüsün eksi önü eksi. O zaman burayı eksi 1 ile çarpıp yer değiştirelim mi arkadaşlar? Kosinüs k kosinüs e eksi sinüs k sinüs e bölü. Dersimizin başında da söylemiştik. 90'ı, 180'i, 270'i, 360'ı gördüğümüz zaman siliyorduk. Bölgesine göre işaretini yazıyorduk. 180 nerede arkadaşlar? Burada. Demek ki 180 artı L burası. Üçüncü bölge. 180'i gitti. Üçüncü bölge olduğu için kosinüs burada eksidir arkadaşlar. Gelelim sorumuzun devamına. Eksi 1 çarpı. Burası nedir arkadaşlar? Şu formüle göre kosinüs K artı E'dir arkadaşlar. Bölü eksi kosinüs L'dir. Şimdi kel bir üçgenmiş. Kel üçgeni ise arkadaşlar ben ne biliyorum? K açısı, E açısı ve L iç açıları üçgenin toplamı 180 derece. O zaman K artı E açısı 180 eksi L açısıdır arkadaşlar. O zaman şu eksiler birbirini götürsün. Kosinüs K artı E yerine 180 eksi L yazalım. Bölü kosinüs L dedik. Arkadaşlar 180 artı X burasıydı. 180 eksi X de buydu. 180 gitti. İkinci bölge olduğu için önüne eksi aldı. Bölü kosinüs L. Kosinüs L, kosinüs L'yi götürdü. Sonuç ne çıkmış oldu? Eksi 1 çıkmış oldu bu sorumuzda arkadaşlar. Gelelim soru 7'ye. Ne diyor? Kosinüs A artı kosinüs B artı kareleri var. Sinüs A eksi sinüs B karesi A artı B 210'muş. Bu işlemin sonucu nedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz x artı y'nin karesi parantez karesinde biz ne biliyoruz? X kare artı y kare artı 2xy. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesiydi. Uygulayalım arkadaşlar. Kosinüs kare A, kosinüs kare B artı 2 kosinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs kare A artı sinüs kare B eksi 2 çarpı sinüs A çarpı sinüs B'dir arkadaşlar. Şimdi bununla bu nedir arkadaşlar? Toplarsak 1'dir. Artı bununla Bunun toplamı da nedir arkadaşlar? 1'dir. Çünkü biz ne biliyoruz? Kosinüs x, kosinüs kare x artı sinüs kare x eşittir 1'di arkadaşlar. Geride ne kaldı? 2 çarpı kosinüs A çarpı kosinüs B A x artı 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 eksi olarak söyleyelim arkadaşlar. Eksi 2 sinüs A çarpı sinüs B. Ne yaptık arkadaşlar? Bununla bunu 1 yaptık toplamı. Bununla bunun toplamı 1. Şunları da yazdık arkadaşlar. Şimdi bir tık küçültürsek. Şurası 2 yaptı. Artı. Şurayı da 2 parantezine aldım. Ne olur arkadaşlar? Kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A sinüs A çarpı sinüs B yapmış oldu. Peki bu ifade neye eşit arkadaşlar? Bizim bu ifademiz nedir? Kosinüs A artı B'dir arkadaşlar. Şimdi kosinüs A artı B'ydi. Buradan biz ne biliyoruz? 2 artı 2. Kosinüs A artı B neydi? 210. Kosinüs A artı B yerine 210 yazdık. 210 kaçıncı bölgede arkadaşlar? 210 3. bölgede. Biz 3. bölgedeki sayıları 180 artı alfa diye yazıyorduk. 2 artı 2 çarpı kosinüs 180 artı 30. Dikkat ederseniz bu da 210, bu da 210. Az önce de söylemiştik. 90'ı, 180'i, 270'i ve 360'ı gördüğümüz zaman siliyor ama bölgesindeki işarete dikkat ediyoruz. Sildik. Bu kaçıncı bölgedeydi? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede arkadaşlar kosinüs neydi? Eksiydi. O zaman 2 eksi 2 kosinüs 30. Üçüncü bölgeden dolayı bu eksi geldi. Peki kosinüs 30 neydi arkadaşlar? Kök 3 bölü 2 idi. Kök 3 bölü 2. Buradan da arkadaşlar ikiler birbirini götürdü. 2 eksi kök 3'tür sorumuzun cevabı. Gelelim bu soruya. Bu soruyu özellikle koyduk arkadaşlar. Genellikle bizim arkadaşlar şunu biliyorlar. 75'i, 15'i, 105'i. Mesela sinüs 75 sorulduğu zaman biz ne yapıyoruz? Sinüs 45 artı 30 yapıyoruz. Yani bildiğimiz iki açıyla bu ifade ediyoruz bunu. Ve ne oluyor? Toplam fark formüllerini kullanıyoruz. Mesela sinüs 15 olduğu zaman ne yapıyoruz? Sinüs 45 eksi 30 diyoruz. Ya da sinüs 105 dediğimiz zaman sinüs nedir? 60 artı 45'tir arkadaşlar. Peki 255 olduğu gibi bir zamanda bizim Elimize böyle bir ifade geldiği zaman bilmediğimiz bir açı. Hemen şunu deniyorum. 30, 45 ve 60. Genellikle de şunu deniyoruz önce arkadaşlar. Bunu bir çıkarayım bir artırayım. Ne çıkıyor? Mesela 255'ten 45 çıkarsa ne olur arkadaşlar? 210. He, istediğim noktaya geldi. Yani ben sinüs 255 yerine sinüs 255 eksi 45 diyebilirim arkadaşlar. Pardon. Şöyle diyebiliriz. 210 artı 45. Bakın bu da 255, o da 255. Ama ben 210'da dönüşüm yapabiliyorum. Şimdi burada sinüsün formülü neydi? Sinüs 210 çarpı kosinüs 45 artıysa artı sinüs 45 çarpı kosinüs 210'dur arkadaşlar. Şimdi az önce yapmıştık bir önceki sorumuzda. Sinüs 210. Sinüs 210'u nasıl yazıyoruz? Sinüs 180 artı 30 diyorduk. Şimdi 180'i gördüğümüz zaman siliyoruz ama burası 3. bölge olduğu için önüne eksi alarak geldi. Yani burası eksi sinüs 30 çarpı kosinüs 45 artı sinüs 45. Şunu biraz daha uzatalım ki tam ayrılsın. Kosinüs 210 da nedir arkadaşlar? Kosinüs 180 artı 30'dur. 180 gitti. Kosinüs burada da 3. bölge. Kosinüs 3. bölgede eksi olduğu için bu da eksi kosinüs 30'dur arkadaşlar. Şimdi herkesin değerlerini yerine yazıp soruyu bitirebiliriz. Sinüs 30 1 bölü 2 idi. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2 idi. Artı sinüs 45 kök 2 bölü 2 çarpı sinüs 30 kök 3 bölü 2 idi arkadaşlar. Buradan sonucumuz ne çıktı? Eksi kök 2 eksi kök 6 bölü 4 çıkmış oldu arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi bu derslerin devamı için unutmayınız. Hoşça kalınız arkadaşlar.